Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere rafya ipten hazırladığım yine harika bir çanta yapımı tarif edeceğim. Yapımı oldukça kolay ve keyifli, örgüye yeni başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Modelimiz tamamen sık iğneden oluşuyor. E, farklı tarzda ip arayanlar, e, farklı tarzda çanta yapmak isteyenler varsa bu modeli mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben böyle kulpunu kısa olarak hazırladım kolda takabilmek için. Ama sizler kulpunu daha uzun yaparak çapraz olarak da kullanabilirsiniz. O şekilde de gerçekten çok şık ve çok güzel olacaktır. Çantamızı inceleyelim ve tarifimize geçelim. Bakın, modelimiz bu şekilde. İç kısmı oldukça derin. Çantamızın boyu kırk altı santim, eni otuz altı santim oldu. Kulp kısmı da bu şekilde. Bu çantanın içerisine isterseniz astar dikimi yapabilirsiniz ya da torba koyarak da kullanabilirsiniz. Bu ağız kısmına ister kilitli ister kilitsiz çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha farklı aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Detaylı tarifimize geçelim. Çantam için Ritz marka rafya ip kullanacağım. Şöyle ipimizin dokusunu yakından gösterelim. Kalın bir ip ve dokusu yumuşak. Tığ numaram altı milim olacak. Rafya ip kalın olduğu için altı milim tığ kullanıyorum. Bu tarz bir rafya ipte eğer ince numaralı bir tığ kullanırsanız eğer örmekte zorlanacaksınızdır. Ee, ve e, kopmalarda yaşayabilirsiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi ipimi kenara alıyorum ve ilk olarak zincir çekerek başlıyorum. Burada örme sıkılığımız, gevşekliğimiz de çok önemli. Benim elim gevşektir. Bu yüzden altı milim tığ tercih ettim. Ama sizler örme sıkılığınıza, gevşekliğinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi bu şekilde kilit yaptıktan sonra zincir çekmeye başlıyoruz. Elimi hiç sıkmadan oldukça rahat örülüyor. Bu şekilde toplamda otuz beş adet zincir çekerek hazırlıyorum. otuz beş adet zincirimi çekerek hazırladım. Sizler çantanızın büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız bu zincir sayısını azaltabilir, artırabilirsiniz. Burada çekmiş olduğum, bakın zincirin düz kısmını değil arka kısmını çevireceğim. Şu arkadaki kesik çizgilerine çalışacağız. Bakın şu noktalara batarak sık iğnelerimizi öreceğiz. Şimdi buradaki otuz beşinci zinciri bırakıyorum. Buradaki kesik çizgi, ilk kesik çizgiye değil ikinci sık iğnenin kesik çizgisine batarak direkt ilmek çıkardım. İki ilmeğim var, doladım. Sık iğne örüyorum.
Doladığım ipi iki ilmeğin içerisinden geçirerek sık iğne ördüm. Şimdi bir sonraki zincirin arkadaki kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Mutlaka elimle düzlüyorum bakın. El ütüsü bu tarz iplerle, yani kağıt iplerle, rafya iplerle çalışırken çok önemli. Örgümüzü böyle hafif el ütüsü yaparak, hafif bastırarak örgünün oturmasını sağlıyoruz. Şimdi bir sonraki zincirin kesik çizgisine batarak direkt ilmek çıkardım. İki ilmeğim var, doladım. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde şimdi her bir zincirin içerisine bir kez batarak bu şekilde sık iğne örerek ilerleyeceğim. Ta ki son zincire kadar. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son zincirimizin de arka kesik çizgisine batarak sık iğnemizi örüyoruz. Burada şimdi bu son zincirimizin içerisine toplamda üç tane sık iğne örüyoruz. İlkini ördük, ikincisi ve aynı boşluğa üçüncü sık iğne. Şimdi burada üç tane sık iğne ördükten sonra zincirlerimizin olduğu bu zincirler bakın arka kesik çizgisine battığımız için başak başak görünüyor. Şimdi sık iğnelerin hemen dip kısımlarına karşıya geçmiş oluyoruz. Sık iğnelerin dip kısmına batarak direkt ilmek çıkarıp tekrar sık iğne örmeye başlıyoruz. Sıradaki gelen bakın zincirli noktaya batıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Bu şekilde şimdi her bir zincirin içerisine batarak karşılıklı sık iğneler gelecek. Sıra sonuna kadar buradaki uç kısma kadar sık iğnelerimizi örüyoruz. Son uç noktamıza gelmiş olduk. Buradaki son zincirin içerisine iki tane sık iğne yaparak bu köşeyi de üç tane sık iğne ile dönmüş oluyoruz. Başlarken bir tanesini yapmıştık. Bitirirken de iki adet sık iğne örerek bitiriyoruz. Şimdi burada tamamen spiral öreceğimiz için herhangi bir başlangıç bitiş noktası olmayacak. Fakat bu noktayı kaybetmemek için buraya bir çengelli iğne takabilirsiniz. Tamamen spiral öreceğiz. İlk başladığımız sık iğnenin hemen tepe boşluğuna batalım. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna direkt batıyorum ve sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin tekrar tepe boşluğuna batıyorum. Tekrar sık iğne. Bakın elimi olabildiğince gevşek tutuyorum. Hiç öyle sıkmadan, çok sıkıştırmadan rahat bir şekilde örüyorum. Şimdi bu noktayı kaybetmemek için çengelli iğne takabilirsiniz. Bu nokta bizim başlangıç ve bitiş noktamız. Tamamen spiral örerek ilerleyeceğiz. Bu sıradan sonra artık hiçbir artırma yok. Sadece birinci sırada köşeleri üçer tane sık iğne yaparak dönüşümüzü yaptık. Bundan sonra her birine bir tane sık iğne örerek spiral şekilde örerek devam edeceğiz. Bakın sık iğnelerin tepesine batıyorum. Direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Alt sırada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısı. Şimdi bu şekilde spiral örerek devam edeceğim ama dediğim gibi şu noktaya bir tane çengel iğne koymayı unutmayacağım. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Tekrar bir üst sıraya nasıl geçiyoruz hemen sizinle paylaşalım.
Köşe dönüş noktasındayız ve bu noktada da herhangi bir artırma işlemi yok dediğimiz gibi her bir sık iğnenin tepe boşluğuna bir kez batarak bu noktayı dönmüş oluyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Her bir sık iğnenin tepesine bir kez batarak sık iğnelerimizi ördük. Şimdi buradaki son sık iğneye de sık iğnemizi ördük. Bakın başlangıç noktamıza geldik. Buraya çengelli iğnemizi takmıştık. Çıkarıyorum. Şimdi yeni bir sıraya başlayacağız. Çengelli iğnemi çıkardım. Buradaki ilk sık iğneme batarak hemen bir sonraki sıraya başlamış oluyorum. Bu noktayı kaybetmemek için de şöyle gövdesini takalım. Her sırada değiştirmemek için çengelli iğneyi gövde kısmına çengelli iğnenizi taktığınız zaman bu noktayı rahatlıkla başlangıç ve bitiş noktasını bulabilirsiniz. Şimdi yaptığımız işlem her bir sık iğnenin tepesine bir kez batarak sık iğne örmek olacak. Artık bu sıradan sonra köşeler iyice çukurlaşmaya başlayacak. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem sadece spiral şekilde, bakın hiçbir birleştirme, e, gizleme noktası yok. Tamamen spiral şekilde örerek çantamızın duvarını yeteri kadar yükselteceğiz. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Çantamızın duvarını yeteri kadar yükselttik. Burada ben yirmi yedi sıra ördüm. Bu noktaya kadar boyu da otuz santim oldu. Şimdi artık bitişimizi yapacağız. Buraya bir tane çengelli iğne takmıştık, hatırlayalım. Sık iğnelerimizi örerek devam ettik. Bu sık iğneyi takip ettiğimiz zaman şu nokta bizim bitiş noktamız oluyor. Biraz bakın böyle kenara kaydı. Şimdi bu noktada ipimi keseceğim. Son sık iğnemi ördüm. İpimi yeteri kadar kesiyorum ve ilmeğimden çıkarıyorum. Bu noktada en son ipimi içeri doğru gizleyerek öreceğim. Şimdi burada önemli olan tabanı düzgün bir şekilde bakın ayarlıyorum. Kenar kısımlarını belirliyorum öncelikle. Bu kenar noktalara çengelli iğne takacağım. Bu şekilde. Şurası tam kenar noktası. Çünkü buradan, e, ayarlayarak örmeye başlayacağız. Ve bu kısımda da mutlaka şu son sırayı el ütüsü yaparak düzleyelim. Şu nokta kenar kısmının orta kısmı. Çengelli iğnelerle bu kenar kısımlarını ayarladım. Önde otuz beş, e, arkada otuz beş tane ilmeğimiz oldu. Bu, e, çengelli iğne taktığım noktaları saymadım. Bu çengelli iğneden sonra bu ön kısımda on beş adet, e, ilmek sayarak, sık iğne sayarak on beşinci sık iğneme çengelli iğnemi taktım. Yine burada da aynı işlemi yaptım. Şu köşedeki çengelli iğne arasında on beş tane sık iğne var ve yine bakın burada da yine on beş tane sık iğne var. on beş, on beş, otuz. Ee, burada da çengelli iğnemin olduğu noktayla beraber otuz bir tane sık iğne var. Yani bu yanlarda otuz bir tane sık iğnemiz olacak. Şimdi örmeye başlayalım. Bakın şu kenar kısım, bunlar Böyle çantamızın yan kısmını oluşturacak noktalar. Şimdi şu ortadan başlayalım örmeye. Yine ipimizi alıyoruz bu noktada. Çengelli iğnemizin olduğu bu noktaya batıyoruz. İpimizi tığımıza aldık. Bu noktadan ilmek çıkarıyorum. Biraz kısa ip bırakacağım içeride gizlemek için. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu noktaya tekrar aynı boşluğa batıyorum. Zincir çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine aynen sık iğne örmeye devam ediyorum. Ta ki bakın bu şekilde sık iğne örmeye devam edeceğim. Burada ipimizi kesmiştik. E, bu ipi de gizleyeceğim. Bakın bunun tepesine batacağım. Hemen sonra bu noktaya batarak sık iğne örmeye devam edeceğim. Şu köşedeki çengelli iğnemizde ta ki bakın arka kısımdaki ortada kalan çengelli iğneye kadar buradan başladık sık iğne örmeye, ta ki bu noktaya kadar sık iğnelerimizi örerek bu kanadı tamamlıyoruz. Yeni başlayanlar için akılda soru kalmasın. Bakın bu noktadan başladık. Burada ipimizi kesmiştik, bitirmiştik. Şimdi bu son sık iğne oluyor. Buradaki sık iğneye battık. Sonra hemen bakın buraya zaten batmış olduk. Hemen şuradaki noktaya batıyorum. Bu ipi de gizliyorum. Hiçbir şekilde açılmayacak oldukça. Bakın uzun ip bırakmıştık. Bunu gizleyerek öreceğiz. Şimdi bu kenarda devam ediyoruz sık iğnelerimizi örmeye. Artık bu çengelli iğneye ihtiyacımız kalmadı. Tam kenar kısımdaki bu çengelli iğneyi çıkarabiliriz. Şimdi burada başladık. Devam ediyoruz. Ta ki buradaki çengelli iğneye kadar sık iğne örmeye. Buradaki çengelli iğnemize kadar geldik. Çengelli iğnemizi taktığım noktaya da bir tane sık iğne örüyorum. Bu noktada şöyle bir tane zincir çekerek ipimden yeteri kadar bırakıp kesiyorum. Ve ilmeğimden bu şekilde çıkardım. Ee, sonra bu ipleri gizleyerek öreceğiz. Buradaki çengelli iğneyi çıkarıyorum. Başladığım noktadaki çengelli iğneyi de çıkarıyorum. Bunlara gerek kalmadı. Şimdi tekrar bakın başladığım yere dönüyorum. Tekrar ilk başladığım noktaya dönüyorum. İpimi kestiğim için tekrar bu noktadan başlangıcımızı yapacağız. Zincirimiz vardı. Zincirden sonra sık iğnemiz vardı. Bakın buradaki ilk sık iğneye dokunmuyoruz. Bir sonraki sık iğneye batarak ipimizi, tığımızı alarak buradan ilmeğimizi çıkardık. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Ve aynı boşluğa batıp bir tane sık iğne. Sonra burada kalan kısa ipi de gizleyeceğiz. Her bir sık iğne noktasına bir kez batarak bakın burada bir tane eksiltmiş oluyoruz. Şimdi her bir sık iğneye bir kez batarak devam edeceğiz. Bu köşeyi döneceğiz. Ta ki buradaki son noktaya kadar. Buradaki Son ördüğümüz sık iğneyi de başta olduğu gibi bırakacağız. Buradaki sık iğneye kadar geleceğiz. Buradaki son noktamıza geldik. Bakın bir tane sık iğne bırakıyoruz. Sondaki sık iğneyi örmüyoruz. Burada son sık iğnemizi de ördükten sonra yine bir tane zincir çekiyoruz. Zincirden sonra ipimizi çok fazla değil, birazcık ip bırakarak kesiyoruz. Burada zaten en son çerçeve öreceğiz. İç kısımda bu ipleri de gizlemiş olacağız. Şimdi yine bakın tekrar aynı şekilde başlıyorum ve ta ki burada son bir tane sık iğne kalana kadar devam edeceğim. Başta ve sonda birer tane sık iğne eksilterek bu noktayı yeteri kadar uzatacağım. Buradaki yaptığım işlemin aynısını birebir bu tarafta da uygulamış olacağım. Sağda ve solda eksiltmelerimizi yapmıştık ve on dört sıra ördük. Son beş tane sık iğne kalana kadar başta ve sondaki sık iğneleri örmeden eksilterek son iki, dört, beş tane sık iğne kalana kadar ördük. Bu da on dört sıra yaptı. Şu ara noktada da önde ve arkada beş tane sık iğne boşluğumuz vardı. Şimdi artık bu kenardan başlayacağız. Bir çerçeve gibi sık iğnemizi örmeye devam edeceğiz. Şimdi ilk baştaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. İpimizi yine aynı şekilde tığımızı alarak bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Bir zincirle bir başlangıç yapıyoruz bu noktada. Aynı boşluğa, aynı sık iğnenin boşluğuna batarak tekrar bir sık iğne örüyoruz. Sonra sıradaki gelen sık iğneye batarak buradaki beş adet sık iğnemizi örüyoruz. Kısa kalan ipi de gizliyoruz. Buradaki son sık iğneye de batıyoruz. Şimdi bu noktada hemen bu sık iğnenin tepe boşluğuna battığımız sık iğnenin dibine batıyoruz. Burada tekrar sık iğne örüyoruz. Sonra atlamış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. Burada kısa kalan ipleri de gizleyerek öreceğiz. Hem tepe boşluğuna batıyoruz, atladığımız sık iğnenin, hem de şuradaki dip kısmına batıyoruz. Kısa kalan ipleri de bu şekilde gizlemiş olacağız. Bakın bu şekilde aşağı iniyoruz. Kısa ipler de gizleniyor. Burada bırakmış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğuna sık iğne örüyoruz. Sonra tepe boşluğuna ördüğümüz sık iğnenin hemen dip kısmına batarak tekrar sık iğne. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu noktada başladık ve aşağı kısma kadar devam ettik. Şimdi buradaki şu ara kısımda kalan beş tane sık iğnemizi örüp bu kenar kısma devam edeceğiz. Bakın sıradaki gelen atladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz.
Ve bu kısımda artık ilk sıramıza geldik. Tepe boşluğuna battığımız bu ilk başlangıç sıramızın hemen sık iğnesinin dip kısmına batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. Burada ilmeğimizi kapatmıyoruz. Burada bir eksiltme yapacağız. Bir sonraki sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. Bu noktadan da ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz oldu. Bu üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Neden burada böyle bir şey yaptık? Burada e, çok fazla volanlama, dalgalanma olmasın diye bu köşelerde eksiltme yapmış olacağız ki daha muntazam bir görüntü elde edelim. Şimdi devam ediyoruz. Sonrasında her bir sık iğneye bir kez batarak devam ediyoruz. Köşede yine eksiltmemizi yapmış olacağız. Şimdi bakın buradaki son sık iğne ve eksiltme sırasındaki sık iğnenin dip noktası. Bu noktaya batıyoruz. İlmek çıkardık, bekletiyoruz. Hemen buradaki sık iğnenin dip kısmına batıp ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Sonrasında atladığımız sık iğnenin dip kısmına battığımız sık iğnenin tepesine de batıyoruz. Karşı tarafta olduğu gibi hemen dibine bir sık iğne, sonra hemen tepesine bir sık iğne şeklinde yine karşı tarafta olduğu gibi bakın oldukça düzgün bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi burada yapmış olduğumuz gibi yine aynen devam edeceğiz. Arka kısma döndüğümüzde yine burada da aynı işlemleri yaparak ilk başladığımız noktaya kadar geleceğiz. Başladığımız ilk noktaya geldik. Hemen ilk başladığımız sık iğnenin dibine bir tane sık iğne örerek bu noktayı tamamlıyoruz. Burada ilmeğimizi hafif esneterek ipimizi şöyle yeteri kadar keseceğim. İlmeğimizden bu şekilde çıkardıktan sonra ilk başlamış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğuna tersten öne doğru batarak ilmeği bu noktadan geçiriyorum. Burada son ördüğümüz sık iğnenin arka çizgisine ve tek kanadına, arka tek kanadına batarak tığımla ipi bu noktadan içeri alıyorum. Ve sonrasında bu ipi gizleyeceğiz. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi artık kulpunu yapmaya geçeceğiz. Kulpumuz için başlangıçta birazcık ip bırakıyoruz ki sonradan kulpumuzu çantamıza monte edebilelim. Bu noktada biraz ip bıraktıktan sonra sihirli halka yapıyoruz. Daha önceden sihirli halka nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra burada bir zincir çekiyoruz. Sihirli halka içerisine batarak bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne örüyoruz. beş adet sık iğnemizi ördükten sonra burada kısa bıraktığımız ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz. Dikkatli bir şekilde çekelim, ipimiz kopmasın. Eğer sihirli halka oluşturamazsanız üç dört tane zincirde çekerek başlangıç yapabilirsiniz. Şimdi bu noktada sihirli halkamızı şu kısa kalan ipi halkanın ortasına batarak bu noktaya kadar çek, dış kısma alıyorum. Şimdi düzden çalışacağız. Burada beş tane sık iğne ördükten sonra direkt geliyorum. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar sık iğne örüyorum. Bu şekilde döne döne devam edeceğiz. Spiral şekilde sapımızı oluşturmuş olacağız. Her bir sık iğnenin tepesine bir kez batarak, bakın birleştirme vesaire yapmadan beş tane sık iğneden sonra ilk ördüğümüz sık iğnenin tepesine batarak sık iğne oluşturmuş olduk. Bu beş tane sık iğne ile başladım ama sizler ipiniz ince ya da kalınsa eğer ipinizin inceliğine kalınlığına bu sayı dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir. Tamamen zevkinize kalmış. Sapınızın dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şimdi ben spiral bir şekilde her birine bir kez batarak bu şekilde sık iğne örerek kulpumuzu yeteri kadar uzatacağım. Çanta sapımızı kırk santim kadar örüp tamamladık. Şimdi bu noktada son sık iğneden sonra bir zincir çekiyoruz ve başta bırakmış olduğumuz gibi yeteri kadar ip bırakarak burada ipimizi kesiyoruz ve ilmeğimizden çıkarıyoruz. Ördükten sonra mutlaka şu şekilde esnekliğini de almış olalım. Şimdi bu kenarlara kulpumuzu monte edeceğiz. Monte etmek için de böyle bir etamin iğnesi kullanacağım. Bu noktaya dikerek kulpumuzu yerleştiriyoruz. Tam ortalı olacak şekilde.
Kulpumuzu da çantamıza dikerek tamamlamış olduk. Son olarak çantamızın boyu kırk altı santim oldu. Ben kolda kullanabilmek için kulpumu kırk santim olarak hazırladım ama sizler bunu çapraz olarak da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok tarz ve güzel olacaktır. Daha uzun yaparak da bu çantayı çapraz kullanabilirsiniz. İçerisine astar dikebilir, çıt çıt ya da daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Yapımı gerçekten çok kolay ve keyifliydi. Bu çantam için bir adet rafya ip yeterli oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.